Yıl 2025 ve şu anda müzik dünyasında gerçekten de tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Neden mi? Çünkü yapay zeka dediğimiz şey var ya, işte o müziğin bütün kurallarını resmen baştan yazıyor. Hadi gelin şimdi bu konunun tam ortasına dalalım ve bu devrimin başrolündeki Suno AI neler yapabiliyormuş hep birlikte görelim. İşte bu cümle son birkaç aydır teknolojiyle, müzikle ilgilenen herkesin dilinde. Düşünsenize, eskiden hayal bile edemeyeceğimiz bir şeydi bu. Artık tamamen gerçeğe dönüştü. Peki ama nasıl? Yani bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu sorunun cevabı bugünkü konumuzun tam da merkezinde. Gelin bu teknolojinin içine girelim, neymiş ne değilmiş bir bakalım. Eğer Suno adını bugüne kadar hiç duymadıysanız inanın bana çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Çünkü Suno AI, hani abartısız söylüyorum, kelimenin tam anlamıyla cebinize sığan kişisel bir müzik stüdyosu. Olayın temeli aslında inanılmaz basit. Aklınızdan bir fikir mi geçiyor? Bir duygu mu? Yoksa bir hikaye mi? Bunu sadece birkaç cümleyle yazıyorsunuz, o kadar. Ve Suno yazdığınız o metni alıp saniyeler içinde, evet saniyeler içinde bitmiş bir şarkıya çeviriyor. Ve işin en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Suno'nun neredeyse hiçbir sınırı yok. Aklınıza ne gelirse rap, pop, rock, akustik, hatta bizim Türk arabeski bile. İstediğiniz her türde, istediğiniz dilde müzik yapabiliyor. Bu da onu gerçekten inanılmaz derecede esnek, çok yönlü bir araç haline getiriyor. Aslında Suno bir süredir piyasadaydı evet ama sonra bir şey oldu. V4 adını verdikleri yeni sürümünü yayınladılar ve işte o an her şey değişti. O güncellemeyle birlikte Suno hani böyle aman yapay zeka işte denilecek basit bir oyuncak olmaktan çıktı, resmen insan eliyle yapılmış gibi işler çıkaran profesyonel bir araca dönüştü.
Peki ne değişti de bu kadar büyüdü olay? Şöyle söyleyeyim, vokaller artık çok daha temiz, çok daha duygulu. Enstrümanlar sanki gerçek bir stüdyoda kaydedilmiş gibi ve artık öyle kısa kısa demolar değil, baştan sona tam bir şarkı yapabiliyorsunuz. Belki de en önemlisi mix, mastering gibi o bütün teknik sıkıcı detayları bile artık kendi kendine hallediyor. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım değil mi? Bütün bu teoriyi bir kenara bırakıp bu gücü kendi gözlerimizle görelim. Şimdi sadece tek bir cümle yazacağım ve ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Hazır mısınız?
İşte komutumuz bu. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi öyle karmaşık bir şey yok. Sadece tarzı söyledik, kadın vokal olsun dedik ve biraz sinematik bir giriş istedik. O kadar. Şimdi bakalım Suno bu kadar basit bir isteği neye dönüştürecek?
Evet, yanlış duymadınız. Sadece 10 saniye, bu 10 saniye içinde bu yapay zeka hem sözleri yazdı, hem besteyi yaptı, hem de stüdyo kalitesinde kaydı. Sonuç? Yani ne diyebilirim ki? Gerçekten akıl almaz.
Şimdi akıllara şu soru gelebilir. Peki bu alanda sadece Suno mu var? Tabii ki hayır. 2025 yılına geldiğimizde yapay zeka müzik pazarında bayağı ciddi bir rekabet oluştu. Hadi gelin Suno bu rekabette nerede duruyor, rakiplerine göre ne artısı var bir bakalım. Mesela Udio diye bir rakibi var. Özellikle sinematik işlerde, film müziklerinde falan çok güçlü enstrümanlar üretiyor. Google'ın MusicFX'i var. O daha çok size ilham verecek kısa döngüler, küçük fikirler üretmek için harika. Ama Suno'yu farklı kılan şey şu, vokali, enstrümanı, aranjeyi, her şeyi tek bir komutla baştan sona bitmiş bir şarkı olarak size sunuyor. Yani tam bir paket.
Yani özetle işin kritik noktası şu. Aklınızda bir şarkı fikri varsa ve bunu en hızlı, en basit yoldan bitmiş bir parçaya dönüştürmek istiyorsanız, 2025 itibarıyla en iyi, en pratik seçenek kesinlikle Suno.
Peki tamam, çok güzel, harika bir teknoloji ama bunu sadece eğlenmek için mi kullanacağız? Elbette hayır. Şimdi geldik işin en heyecanlı, belki de en çok merak edilen kısmına. Bu işten nasıl para kazanılır? Suno'yu nasıl bir gelir kapısına dönüştürebiliriz?
Buradaki olasılıklar gerçekten neredeyse sonsuz. Mesela içerik mi üretiyorsunuz? YouTube ve TikTok için telif derdi olmayan, güncel, trendlere uygun müzikler yapabilirsiniz. Podcastler için, reklamlar için özel fon müzikleri hazırlayıp satabilirsiniz. Hatta daha da ileri gidip elinize tek bir enstrüman almadan kendi albümünüzü yapıp Spotify'da yayınlayabilirsiniz. Düşünsenize.
Ve işte bütün bunları mümkün kılan altın kural, en önemli detay da bu. Suno ile ürettiğiniz her şarkının ticari hakları, telifi tamamen size ait oluyor. Bu ne demek? İstediğiniz gibi satabilirsiniz, lisanslayabilirsiniz, istediğiniz projede kullanabilirsiniz demek. Bütün kontrol sizde.
Şimdi gelin bir adım geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Çünkü bu teknoloji aslında sadece basitçe şarkı yapmaktan çok daha büyük bir anlama sahip. Bu, müziğin ve genel olarak yaratıcılığın geleceğini kökünden değiştiren bir şey.
Bakın, yıllarca müzik endüstrisi dediğimiz şey neydi? Milyon dolarlık stüdyolar, ulaşılması zor ekipmanlar ve sadece seçkin bir azınlığın elindeydi. Ama artık o devir kapanıyor. İşte bu değişim bundan daha net anlatılamazdı.
Ve devrim tam olarak burada gerçekleşiyor. O ulaşılmaz görünen milyon dolarlık stüdyoların sahip olduğu bütün güç artık hepimizin cebindeki şu küçük aletlere sığdırılmış durumda. Artık bu teknoloji sayesinde müzik yapmak gerçekten herkes için mümkün. Pahalı ekipmanlara, yıllar süren müzik eğitimine falan gerek yok. İhtiyacınız olan tek bir şey var, hayal gücünüz. Peki, şimdi bu sınırsız güç sizin elinizdeyken sormak lazım, siz ne yaratacaksınız?